Merhaba arkadaşlar, ben Osman Gültekin, hızlı okuma eğitmeni ve aynı zamanda N L P trainer'ım. Sizlerle hızlı okuma eğitimde beraber olacağız. Bugün birinci dersimiz ve bu ilk dersimizde niçin hızlı okumalıyız? Hızlı okundu, hızlı okuduğumuz zaman neler kazanacağız? Hızlı okumanın faydaları nelerdir? Gibi, e, dersimizin temel konusu bu. Şimdi dersimize başlarken ilk soracağımız, e, soru aslında şu olmalı. Ben niçin hızlı okumalıyım? Neden hızlı okumalıyım? Yani güçlü nedenlerim olursa bu eğitim sürecinde daha iyi bir şekilde ilerletmiş olabilir ve neticede de verimliliği de arttırmış olabilirim. Genel anlamda temel şey şu. İnsanlar evet neden hızlı okumalı? Belki bu soruyu kendi zihin dünyalarında sorabilirler. Genelde baktığımız zaman, e, hızlı okumayla alakalı bilgi çağındayız ve bilgi gerçekten her geçen gün artmaktadır. Bu bilgi eğitimle alakalı olabilir, ekonomiyle alakalı olabilir, siyasetle alakalı olabilir. Hayatın her kademesinde bilgiler sürekli artmaktadır. İkincisi, bizler bilgisayar çağındayız aynı zamanda ve bilgisayarların da her geçen gün hızı artmaktadır. Bilgisayarların hızının artmasıyla birlikte daha yeni bilgiler, daha hızlı bilgiler karşımıza çıkmaktadır. Diğer taraftan baktığımız zaman bu kadar çok bilgi, tabii ki bu bilgiyi bizim tarayabilmemiz ve bu tarama neticesinde bir sonuca varmamız, esas olan temel mantık budur. Her sahada yeni yeni bilgiler, hızlı hızlı bilgiler ortaya çıkıyor ve bu bilgiler bizim de tarayabilmemiz ve bir neticeye varabilmemiz, bundan da istifade edebilmemiz. Eğer biz bilgileri tarayamıyorsak ve bundan da bir neticeye varamıyorsak, yani bir sonuç elde edemiyorsak bizim için çok bir kıymeti olmayacaktır. Dolayısıyla bu şartlarda baktığımız zaman evet, insanın hızlı okuma ihtiyacının ortaya çıktığını görüyoruz. Diğer taraftan öğrencilere baktığımız zaman mesela bir öğrenci ilkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye, liseden üniversiteye ve ondan sonra da akademik olarak işte bir master yapabilir, doktorasını yapabilir. Öğrencinin her geçen gün ilkokuldan ortaokula geçerken, ortaokuldan liseye geçerken, liseden de üniversiteye geçen, geçerken her geçen gün bilgi yükü biraz daha artmaktadır. Yani ilkokulda diyelim ki işte iki katı olan bilgi yükü ortaokula geçtiği zaman bu dört katına, liseye geçtiği zaman sekiz katına katlanarak gittiğini görüyoruz. O zaman öğrencinin bu manada her geçen gün okuma yükü artıyorsa bu yükün altında kalkabilmesi için hızlı okuması gerekiyor. Yine öğrencinin kariyer sürecinde baktığımızda ilkokuldan ortaokula doğru geçer. Ortaokulda karşısında bir TEOG sınavı. TEOG sınavının temel amacı nedir? İyi bir lise. İyi bir liseye gittiği zaman da nihayetinde iyi bir üniversite. Onun için TEOG sürecinde öğrenci iyi bir lise için hazırlık yapar. Daha sonra liseye gider ve lisede de karşısına iyi bir üniversite, iyi bir meslek. Bunun içinde de Y G S şu anki sistemle Y G S ve L Y S sınavlarına girmesi gerekiyor.
Bu sınavların temel mantığına baktığınız zaman evet, öğrenci bir taraftan çok iyi öğrenecek, bilgilerini çok iyi e, bir yönüyle harmanlayacak. Diğer taraftan sınava girdiği zaman zamanını etkin bir şekilde kullanabilecek. Dolayısıyla öğrencinin hem her geçen gün e, e, kitap okumayla alakalı bilgi yükü artıyor, hem de sınavlar bu manada bir hızlı okumanın ihtiyacını ortaya koymaktadır. Evet, bizim her geçen gün temelde baktığımızda her geçen gün karşımıza okuyacak yeni yeni şeyler çıkıyor. Fakat biz bu yeni yeni şeyleri okurken diğer taraftan da işte okuma sırasında bir takım yanlış şeyler yapıyoruz. Yani okuma için ayırdığımız bir saatin o bir saatlik zaman diliminde tam olarak okuyamadığımız ortaya çıkıyor. Dolayısıyla okum, bu tür problemler ortada bir teknik e, problemin de varlığını e, ortaya koyuyor. O zaman bütün bu problemleri biz neyle aşacağız? Bir hızlı okuma eğitimiyle aşmış olacağız. Peki hızlı okuduğum zaman hızlı okuma bana ne katkı yapacaktır? Yani bireye ne katkı yapacaktır? Genel manada bu bir öğrenci olabilir, bu bir öğretmen olabilir, bu bir iş insanı olabilir. Bu hayatın herhangi kademesinde herhangi bir insan olabilir. Baktığınız zaman hızlı okumanın faydalarını bir, daha az zamanda daha çok kitabı okumaya katkı yapacaktır. Yani okuma için ayırdığım zamanı bir yönüyle diyelim ki bir saatlik bir zaman ayırıyorsam ve o bir saatlik zaman dilimi içerisinde eskiden yirmi sayfa kitabı okuyorsam şimdi belki elli sayfa, altmış sayfa veya yüz sayfalık bir kitap okuma e, avantajını elde etmiş olacağım. Diğer taraftan analiz yeteneğim, daha çok kitap okumanın neticesinde ben analiz etme, e, düşüncemi etkin bir şekilde kullanabilme, eleştirel düşünebilme, sistemli düşünebilme, tutarlı düşünebilme yeteneğim de beraberinde arttığını ortaya koyacaktır. Bununla birlikte hafızayı etkin kullanacağım. Hem sol beyne hitap eden hem de sağ beyne hitap eden, dolayısıyla e, dengeli bir şekilde hem sol hem sağ beyni devreye koymak kaydıyla hafızamı daha etkin bir şekilde kullanacağım. Bununla birlikte ben okumalarımı yaparken işte bilgilerimi daha iyi depolayacağım, daha iyi muhafaza edeceğim ve bunun neticesinde de bilgilerimi daha iyi bir şekilde kullanma becerisini kazanmış olacağım. Bu da iyi bir hafızayla ortaya çıkacak olan bir husus. Diğer taraftan baktığımız zaman kitap okuyan insanlar, çok kitap okuyan insanlar daha dikkatli olduğunu görüyoruz. Herhangi bir probleme yoğunlaştıkları zaman o yoğunlaşma sürelerinin arttığını görüyoruz. Yani genelde insanlar işte ben çok dikkatli davranamıyorum, dikkat problemi yaşıyorum veyahut da işte konsantrasyon problemleri yaşıyorum. Genelde bu tür şikayetleri duyabiliriz. Özellikle öğrenciler sınavda bu tür şikayetlere daha da arttığını görüyoruz. Dolayısıyla eğer kitap okuma oranım artarsa ve etkili bir kitap okuyabilirsem, verimli bir kitap okuyabilirsem nihayetinde benim dikkat ve konsantrasyon gücüm de beraberinde artmış olacaktır.
Özellikle sınava hazırlanan öğrenciler açısından baktığımız zaman öğrenciler mesela şu an diyelim ki Y G S sınavına girdiler ve bu Y G S sınavında işte her bir soruya her bir dakika bir dakika düşüyor. Dolayısıyla bu sınavlarda zamanı etkin bir şekilde kullanabilme becerisini de beraberinde kazanmış olacağım. Ee, ve en son olarak da kelime hazinemin artması ve bu kelime hazinenin artışıyla birlikte ben daha sistemli düşünebilecek, daha geniş düşünebilecek, daha hızlı düşünebilecek ve düşüncemi etkin bir şekilde devreye koyacağım. Peki hızlı okumada biz ne tür beceriler kazanacağız? Hızlı okuma e, sırasında işte yaptığımız egzersizlerle biz ne tür beceriler kazanacağız? Baktığımız zaman bir okuma sırasında göze sistemli bir ritmik, yani satır üzerinde sistemli ritmik e, bir akış bir yönüyle göz kazanmış olacaktır. Göz satır üstünde e, da böyle satır üzerinde gözün diyelim ki sistemli ve ritmik gidişi de beraberinde zamanı da doğru kullanmaya katkı sağlayacaktır. Parçaya göre okuma stratejileri geliştireceğiz. Mesela bir dergi okuma ile bir gazete okuma, bir kitap okuma, bir roman okuma veya teknik bir e, herhangi bir dokümanı irdeleme nihayetinde birbirinden farklılık gösterir. İşte gazeteyi okurken nasıl bir strateji, bir dergi okurken nasıl bir strateji, bir roman okurken nasıl bir strateji izlemem gerektiğini ve bunun yanında sınava girerken işte sorulara bakarken nasıl bir strateji geliştirmem gerektiğini ben hızlı okuma sayesinde bunları da öğrenmiş olacağım. Okuma sırasında dilimizi kıpırdatmadan, dudaklarımızı kıpırdatmadan okuma becerisi kazanmış olacağız. Bu da bize ciddi manada zaman kazandıracaktır. Gözün aynı anda bir kelime değil de birden fazla kelime. Çünkü biz bugüne kadar eski alışkanlıklarımızdan sadece bir kelimeye odaklanarak okuduk. Oysa ki bundan sonra bir kelime değil de birden fazla kelimeye odaklanma becerisi kazanmış olacağız. Bloklar halinde okuma becerisi gelişecektir kişilerde hızlı okuma sayesinde ve en sonunda da bizim işte not alabilme, verimli tekrarlar yapabilme ve öğrendiklerimizi hafızada canlı tutabilme adına iyi bir diyelim ki tekrar, bu da iyi bir notla mümkün olacaktır. Hızlı okuma eğitimiyle birlikte biz nasıl not alınması gerektiği, verimli not nasıl alınır ve bu tekrarlara nasıl dönüşebilir ve bu tekrarlar neticesinde biz nasıl daha verimli bir e, neticeye ulaşabiliriz, bunları görmüş olacağız. Peki tekrardan başa dö- dö- dönüp şu soruyu bir yönüyle bizim cevaplandırmamız gerekiyor. Hangi seviyede olursak olalım, öğrenci olabiliriz, öğretmen olabiliriz veya bir kurum amiri olabiliriz veya da bir iş insanı olabiliriz. Kendimize şu soruları sormalıyız. Ben hızlı okuduğum zaman bu bana ne kazandıracaktır? Birincisi bu. İkincisi, hızlı okumayla alakalı güçlü nedenler bulma noktasında neden ben hızlı okumalıyım?
Siz tekrardan bu soruyu e, düşünüp bu soruyu e, cevaplandırın ve bu soruyu cevaplandırdıktan sonra da başta anlatılanlarla bunu tekrardan bir kıyas edin. Bugünlük dersimiz e, hızlı okumanın e, faydaları ve hızlı, niçin hızlı okumayla alakalıydı. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.